Efendi'nin torunlarından dinledik. Mesela zengin evi şu şekilde.
Doğrudur. Şurası e, şurası yani şurası oda, şurası oda.
İşte balıklı ev dedikleri bu, balıklı ev.
Şurası da ayrıyeten böyle uzanan bir yer.
Üç göz mü oluyor bu durumda bu ev?
Değil değil. Şimdi hanımefendi,
Değil değil değil.
Ha.
şimdi şuradan giriş var. Giriş kapısı şu, evet.
Şu kapı zaten.
Ha.
Şurada şöyle bir duvar var. Burası seki. Seki derik yani şöyle bir metre şey yarım metre bir basım iki basım yüksek şu kısım.
Seki dediğimiz yani yarım metre yüksek.
Eskiden köydeki evlerde avlu adeti yokken birkaç senedir herkes evine bir avlu eklemeye başlamıştır. Bu Elbeylilerin adetidir. Zengin ve fakir her evin üç odası vardır. Biri yatak ve misafir odası, ikincisi kiler, üçüncüsü bacası bir delikten ibaret olan mutfaktır. Misafir ve yatak odasının kapısından girilince sol tarafı düşen iki ila dört pencere vardır. Bunlar yerden bir metre kadar yüksektir. Ve ön kısmı parmaklıklarla bölünmüştür.
Balık denilen yer nasıl bir
Ya şimdi şura dört duvar şöyle çevrilmiş.
He.
Şuradan yarım bir duvar çekilmiş.
Şurası balık.
Şuradan şuraya direk atılmış. Hezen atılmış.
Şuradan şuraya balık işte.
Bunların üzerine şöyle şöyle direkler. Yani
Yani eski deyimle balıklı ev.
bu şuradan şuraya böyle bir e,
Geçiş var.
direk atılmış, büyük kalın direkler. Ondan sonra üzerine direkler böyle atılmış ki ne? Yani şurayı kapatsın gibi.
bu evlerin içerisinde ocak, yer,
Yok. Buralarda yok.
Ocak kiler bitişinde.
Yok ayrı.
hepsi
Onlar
Yok.
Ocak kiler dışında bitişinde yani.
ayrı. He.
O dışarıda.
evin dışında mı ocaklar?
He dışında.
Ha, ocak dışında.
Ocak,
İçinde değil.
Yani bu
ocak içinde yok.
Şeye gelmez eve.
e, şimdiki deyimiyle mutfak falan o zaman dışında.
Odanın kapısından girilince tam karşıya düşen bir set vardır. Yük adı verilen bu setin üstüne yataklar, zahire çuvalları yerleştirilir. Boş kalan alt ve toprak kısmı bir takım gözlere ayrılmıştır. Bu gözlerin ismi gözenektir. Aynı odanın seti ile gözenekleri arasında kalan boş ve karanlık yere balık veya bölük ismi verilir ki, burası genellikle yemek kaplarının saklanması için ayrılmış olup, misafir geldiği zaman ev kadınları yemeklerini burada yerler. Köylü arasında kilerin ismi kiraldır. Mutfağa da ocak dediklerini işittim.
Şimdi odalarda sadece bir kahve ocağı olurdu.
Ahırdan şeydi.
Hı hı.
Hem kışın ısınma amaçlı hem de kahveler pişerdi.
Bu karşıda oda var şimdi.
Mesela içeride bir tane vardı şimdi şu durumda.
Bütün odalarda kahve e, şeyi ayrı yani kahve pişirilecek ocak ayrı.
Ocağı yani odanın içinde kahve ocağı var.
Odanın içinde o.
Çatmalı böyle kahve ocağı.
O misafir odasının içerisinde.
Orada kahve pişer. Ateş de, ateş de yanar tabii gerektiğinde.
O zaman bu çizilen planın dışında mı mutfak?
Mutfaklar dışında, ocaklıklar
Dışında.
Mutfaklar bu planın
dışında.
Mutfaklar dışında.
He.
dışında.
Dışında.
Ha dışında.
Ayrı ayrı onlar.
Aynen.
Şimdi Ali Rıza Bey burada diyor ki eskiden köydeki evlerde avlu adeti yokken birkaç senedir herkes evine bir avlu eklemeye
Hı. Evet,
Ha
başlamıştır diyor.
evet.
dışarıdan.
Demek ki onun geldiği dönemlerde öyle bir şey yok.
He, avlu.
Yeni avlu ekliler.
He.
Ee, bu elbeylerin bir adetidir diyor. Daha sonradan mı avlu?
Ya şimdi burada dedemin bak şu, burası odasıydı. Şurada bir kantarmalı kapı vardı. Büyük bir kapı. Birinci giriş. Bu birinci girişin burada şurada ahırlar falan vardı. Hayvanlar beslenir.
Hayvan barınağı.
Bunun akabinde bir kapı daha var.
Aynen.
Orada şey yani e,
Kendin evi.
Kendin oturacağı.
Kendisinin ailesiyle kullandığı yer.
kendinin aile oturacakları yeri. İşte o sofalı evler, o balıklı evler o içerideydi.
Yerleşim alanı.
Yani böyle bir tanesi gelmiş söylediler. İşte bir zenginin evine bakayım demiş. Bir de fukaranın evine bakayım demiş. İşte dedemkine bakmış. Mesela eski şeyden kıl sırfıyı sermişti. Yemek yaptırdığında. Bir de fukaranın evine gitmiş bakmış. O da nakırcı, köyün nakırcısı.
Bu dokumalar buraya özgü mü peki?
Bunlar zaman şu, şun, şunlar eski yani annelerimizden falan.
Bunlar buraya özgü.
Kıyafet, şu kıyafet doksan yılın kıyafeti. doksan yıl öncenin kıyafeti bu kıyafetler.
Fotoğraf bir yere gidilip çektirilmiş mi?
Buraya buraya getirilmiş.
Buraya gelinmiş, burada çektirilmiş.
Bu eskiden fotoğrafçılar var ya, fotoğrafçılar.
doksan yıl öncesinde.
O getirilmiş, burada çekilmiş bu.
Ebu Beyefendi bu.
Dört hanımı.
<laughs>
Dört hanımı bu.
Hı.
Evet.
Ha tamam.
Yok, hanımlar yok, hanımlar yok.
Kızı hanım değil.
Var var dört hanım.
Var.
E dört hanımı
Kızları var.
Hanımı yok.
yan yana, bir tanesi.
Hanımı yok.
Bir tanesini
Hanım yok, hanım yok, kızları onlar.
Bunlar kızlar.
Bakayım, evet.
Kızları mı bunlar?
kızları.
He, dört kızı.
Kızlar onlar.
Yok.
Hanımı yok.
Şunlar kızları.
Dört kızı. O zaman bu dört kızdan olan torunlar
Dört kızı. Bunlar yok, şunlar erkek olanı.
He.
Şu da çocuk.
Bir de oğulları
Erkekler.
Kız erkek
var.
Şu oğulları.
olan torunlar. Kız erkek yok gene.
Kız torunları yok burada.
Ha.
Şunlar erkek çocukları. Şunlar da erkek çocuklarının çocukları.
Çocuklar.
Şunlar tabii tabii.
Aynı soydan geliyor evet.
Ha şurada mesela ben.
Mesela burada şey de var.
Ya daha bunun gelişmişi var ya.
Bizim buradaki ağalığımız işte öbür türlü ağalık gibi değil. Milletin zihnindeki ağalık gibi değil. Bizdeki ağalık zihniyeti devamlı fakire fukaraya yardım. Ee, hizmetinde çalışanları mesela dedem rahmetli hizmetinde çalışanlar çok kişileri kendisine vermiş. O zaman tabii büyük yoksulluklar var. Ve bir devir gelmiş, çok büyük kıtlık devri derler ona. O kıtlık devirlerinde e, burada özel şey getirmiş şehirden, e, fırıncılar getirtmiş. Burada ne kadar çevrede işte aç olan varsa herkes gelir burada yemeğini yer.
Yatacak yerlerde işte o günün imkanlarına göre nerelerdeyse yatar, burada öylece barınırlarmış. Yani bizdeki ağalıklar öbür türlü ezim mezim ağırlığı değil.
Şimdi bu ocaklar sadece odaya özel Hacı Bey.
Ha, ha.
Evet, evet, evet.
Kahve yapmak için misafir geldiği zaman.
Kahve yapmak için, evet.
Ha, dibek, dibeği de göster şey. Dibek
Ha, o da dibi.
O kahve dibeği.
Kahve dibi. Değirmeni olmadan önce.
Ha, kahve burada taze taze dövülüyor.
Dövülür.
Dövülür. Döverler kahveyi.
Ocakta karşılaştırın bak, e, aynısı
Aynı benziyor.
Şunu işte şurasından şurasını çalmışlardı.
aynı.
Okulda bir gösteriye gitti.
Bu şeylerin.
İnsan çalmışken tahta kısmını mı çalar? Şurayı çalar.
Yok, yok
İşte
O, o da kıymetli, orası da kıymetliymiş
şurası.
şurası çok güzel
canım.
Burası da böyle işlemeli
Orası da
işlemeliydi, çok
gümüştür.
gümüş.
güzel.
Bu
Ya çok gümüş.
Baksana.
işlemelerine özel bir isim veriliyor mu acaba?
Koruk.
Neyden bu?
Koruk diller.
Gümüş gümüş.
Gümüş mü?
Gümüş lemeli.
Saf gümüş.
Saf gümüş.
Saf gümüş koruktu.
Ha, işlenmemiş gümüş.
Yürürken böyle. Hanımın geldiği